Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Ben Elmas Ateş, Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Seramik ve Cam Bölümü mezunuyum. Ee, Solinda Hanım'la daha yeni başladık, bir aydır birlikteyiz. Ee, birlikte üretim yapıyoruz.
Peki burada e, ne kadar zamandır faaliyetlerinizi sürdürüyorsunuz İstanbul'da?
Ee, İstanbul'da Solinda Hanım iki bin on dokuz yılında Atölye Mayacan'ı açmış. Ee, kendi kızının ve oğlunun adını birleştirerek burayı açmış. Ee, hem çocuklara yönelik hem de yetişkinlere yönelik sanatsal çalışmalar yapıyorlar burada. Solinda Hanım zaten sanatı çok seven bir kadın. Ee, çocukluğundan beri hep resme ilgisi varmış, resmi çok seviyormuş. Kendisi grafik mezunu.
Çok hoş.
Ama bunu hep içinde canlı tutmuş ve bunu faaliyete de geçirmiş zamanla. Şimdi de çocuklarla birlikte bunu yapıyor.
Bu noktada buradaki faaliyet ve hizmet alanlarımızdan biraz daha bahsedebilir miyiz?
Bizim biraz önceliğimiz seramikten yana, Solinda Hanım'la ikimizin birlikte yaptığı. Seramiklerimizi yapıyoruz, üretim yapıyoruz, tasarım yapıyoruz, birlikte konuşuyoruz. Daha çok Solinda Hanım'ın fikirleriyle ilerliyoruz. Daha sonrasında da burada gün içinde ailelerimiz çocuklarını getirip burada etkinlik yaptırmak istiyorlar. Orada etkinliklerimiz var, ahşap boyamalarımız var, tişört boyamalarımız, çanta boyamalarımız, orada taşlarımız var, şekil taşlarımız, bunları boyuyor çocuklarımız. üç yaş ve altını velilerle birlikte burada ağırlıyoruz.
Hı hı.
üç yaş ve üzerini veli istiyorsa kendi bir kahve içmeye gidiyor. Biz burada ilgileniyoruz. Çocuk kendi oynamak istiyorsa oynuyor. Aynı zamanda yan tarafta Duygu öğretmenimiz var. Duygu öğretmenimiz çocukları kreşe hazırlık döneminde yardımcı oluyor.
Hı hı.
Aynı zamanda ergoterapi yapıyor bir nevi onlara.
Ergoterapi nedir?
Ergoterapi biraz çocukların, yani bazı çocuklar geç konuşur, bazısı erken konuşur. Geç konuşan çocuklarımızı biraz daha konuşmaya hazırlıyor. Çekingen olan çocuklarımızı daha böyle e, nasıl diyeyim?
Alımlı yaklaştırıyor sanırım anladığım kadarıyla.
Evet, evet, ılımlı yaklaşarak, evet.
Bir eğitim süreci söz konusu oluyor anladığım kadarıyla.
Tabii.
Biraz da e, terapi denilen olay.
Evet, evet. Hem terapi, hem etkinlik, hem eğitim. Hepsi bir arada ilerliyor. Duysal etkinlikler yapıyor öğretmenimiz. Daha küçük çocuklarla da çalışıyor. on sekiz aydan itibaren başlayarak. Buraya daha küçük, geçenlerde bir yaşında bir çocuk getirdi babası. Birlikte oyun oynadılar. Öyle de faaliyetlerimiz var. Yani babası veya annesi kendi gelip birlikte çocuğuyla oyun oynamak isteyebiliyor.
Çok teşekkür ederiz Elmas Hanım'a tekrar vermiş olduğu değerli bilgileri için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hep birlikte tabii ki tüm Türkiye'yi sizlerle birlikte gezmeye devam edeceğiz. Show Türk ekranlarından ayrılmayın. Atölye Mayacan'dan sizlere seslendik. Sanatla kalın efendim.